Ömer çok üzülüyor, harap oldu çocuk. Bugüne kadar neler yaşadık ama Ömer'i hiç bu kadar üzgün görmemiştim.
Anne, Cem'den intikam almak için onunla görüştüğümü söyledin mi Ömer'e?
Kendimi zor tuttum, artık dayanamıyorum.
Lütfen biraz daha sık dişini. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Tam Cem'in güvenini kazanmışken Ömer öğrenirse her şey mahvolur.
Cem'i nasıl inandırdın kendine?
Kolay oldu. Onunla evleneceğimi söyledim.
Evlenmek mi? Cem'le mi? Filiz sen ne yaptın? Olmaz öyle şey Filiz. Cem'le evlenmeyeceksin.
Ömer'e düşman olabilirdi. Onu başka türlü ikna edemezdim. Sakinleştiremezdim.
Kızım, unut bu intikam meselesini. Gerekirse ben de çalışırım. Ömer de çıktı, toparlanırız. El ele verip kendimize yeni bir hayat kurarız. Cem'in hiçbir şeyini istemiyorum. Sen gidip o adamla nikah masasına oturamazsın.
Anne, tabii ki evlenmeyeceğim. Cem'e dersini vermek için, onu cezalandırmak için bu bir oyun sadece. Ondan her şeyimizi geri alacağım. Nikah masasına oturmam gerekirse oturacağım. Ama cevabım hayır olacak. Cem'i alt etmemin tek çaresi bu anne. Onun tek istediği benim. Bu uğurda yapamayacağı hiçbir şey yok. Ben de oyunu onun kurallarıyla oynayacağım. Ömer'i çıkarttım anne. Şimdi sıra evimizde.
Aşkımıza Filizcim. Uğruna canımı veririm. Bin canım olsa hepsi senin. Ömer?
Filiz burada mı?
Hayır, burada değil.
Çekil. Filiz! Filiz!
Burada değil demiştim. Gördüğün gibi yok.
Sen ne sapık bir herifsin! Çizmeyi açtın Cem. Sana kardeşimden uzak dur demiştim.
Uzak durdum. Yanılıyorsun. Önce bir sakin ol.
Kes! Beni kurtarmak için kardeşime adice bir teklif daha mı yaptın? Onun tüm yollarını kapattın. Çaresiz bıraktın kızı. Konuşsana!
Haksızlık ediyorsun Ömer.
Bırakmamalı. Gerçekleri söyle.
Gerçek ortada. Kardeşine olan duygularım gerçek. Filiz de sonunda inandı aşkıma. Art niyet arama. Seni hiçbir karşılık beklemeden dostluğumuz hatırına çıkarttım.
Filiz Yılmaz'dan hamile. Onun çocuğunu doğuracak. Sen bunu bile bile onunla beraber olmayı nasıl düşünürsün? Salak mısın sen?
Ben ona aşığım. Filiz de beni seviyor. Gerisi de önemsiz. Umurumda değil.
Cem, sen hayal dünyasında yaşıyorsun. Çabuk uyansan iyi olur.
Hayal değil. Filiz'e sor. O sana anlatır. Hayır. Hayal değildi. Filiz beni gerçekten seviyor. Sevmese evlenir miydi? Filiz merhaba.
Merhaba Cem. İyi misin?
İyiyim. Ben belki buluşup evlilik kararını kutlarız diye düşündüm.
Şimdi mi? Daha yanından yeni ayrıldım.
Yani sen ne zaman istersen.
Yarın görüşsek? Biliyorsun Ömer yeni çıktı. Onunla biraz vakit geçirmek istiyorum.
Tabii düşüncesizlik ettim. Bağışla.
Önemli değil. Heyecanını anlıyorum.
İyi akşamlar canım. Seni çok özleyeceğim. Yarını iple çekiyorum.
Ben de seni özleyeceğim.
Görüşürüz.
El bilmez ki sen de öksüz kalmışım, dalım çiçek açmaz ki.
Nerede kaldı bu Ömer? Ya hiç gelmezse?
Ömer tabii ki eve dönecek anne. Daha kızıyla doyasıya sarılamadı bile.
Cem yüzünden ailemin paramparça olmasına izin vermeyeceğim Filiz.
Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Ömer biraz kafasını dinliyordur. Birazdan gelir.
Çok korkuyorum Filiz. Ömer Cem'le görüşmene bile bu kadar tepki gösterdi. Kim bilir evlilik meselesini duyunca neler yapar. Ömer'e açacak mısın bu konuyu?
Hayır. Zaten gerçekleşmeyecek bir nikah yüzünden tekrar sorun çıksın istemiyorum.
Hı hı, bence de. En doğrusu bu.
Ömer'i arayıp eve gelmesini söyleyeceğim. Bu gerginlik bitsin artık. Ömer, nerede kaldın, eve gelmeyecek misin?
Hayır.
Senin için endişeleniyoruz.
Filiz, bir süre görüşmesek daha iyi.
Ömer, lütfen böyle yapma.
Beni boşuna beklemeyin. Ben geç döneceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.